Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hocayı delirtme oyunu oynayacağız. Sınıfta hocayı kafayı yedirteceğiz böyle. Hazırsanız başlayalım. O zaman şuradan hemen hediyelerimizi alalım. 15 tane. Ne oluyor? Aha, 300 oldu. Önceden birazcık oynamıştım bu oyunu. Güzel bir oyun. Size de oynamanızı tercih ederim. Böyle kalem fırlatma, sakız çiğneyip atma var, öfke var, throw up var, delir var, mega çığlık, mega osuruk var, mega kahkaha, mega kusma. O zaman neyle başlayalım? Mega osurukla başlayalım mı? 3, 2, 1. Oo, bu neymiş böyle? Sınıf uçtu. <laughs> Ya stop diyor hoca. Hoca ya stop diyor. O zaman mega çığlık atalım. Bir de mega kahkaha. Bir de mega kusma. <laughs> Çok iyiydi. Ama Big Box varmış. Yani Big Box. Oh iyi. Evet. Maşallah, bu neymiş? Masayı itebiliyoruz. Masayı falan şey yapabiliyoruz. Gülme partisi mi? Durun. Ne olabilir? Çıkalım şuradan. İtalyan pençürmelerine yetmiyor. Tamam. Buradan o zaman öfke neymiş bakın. Öfke ilk defa deneyeceğim. Oo, kırdı. Şimdilik birazcık paramız gelsin. Sonracığımıza devam edeceğiz. Şu anlık 52 tane şeyimiz var. Onun önündeki kedi.
Emotional damage.
Oo, ne yapıyorlar? Bunda böyle arkadaşlar, hocayı trollüyorsunuz. Bu oyunda. Böyle kodlar oluyor. Kodları yazdıkça şuradaki pointiniz artıyor. Konuşamadım.
Öyle yani alınca oradan pointler, buradan kalem fırlatma, sakız çiğneyip atma gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Ne yapayım? Ucuz bir şeylerden. Temelde ucuz şeyler var. Al falan onlar değil. Rastgele eylem. Neymiş acaba? Hadi 35 30. Bu kadar mıydı? Bir tane daha atalım. O ne çok. Oo. Tavşan yazıyor. Oo. Bu ne böyle? Sağır oldum. Oo. Bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor? Sınıf ne oluyor? Sınıf kafayı yedi. Oyun geberdi geberdi. Wow. Oyun geberdi. Nükleer bomba düştü. Yuh yuh yuh. Yuh yuh yuh. Sınıf buz gibi kaplandı arkadaşlar. Bu ne böyle? Sınıf olsun. Ne oluyor böyle? Her taraf bir şey. Oo, maşallah. Maşallah, bunu kim yaptıysa yani. Allah. Bismillah. Sakiniz. Ne yaptılar az önce ya? Ulti açtı adam bildiğin. Dur ya, yürüyek azıcık. Arkadaşlar, bunda kod bölümü nerede biliyor musunuz? Kodlar var mı? Ben insanım. Allah Allah. Cidden mi? Sınıfta. Sınıfta en öne oturamıyor muyum ben? Hocam ben en öne oturmak istiyorum ama ya. En arka olmaz ki. Gel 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 aman değil. Bundan sonra tuvalete gideceğiz, bir de dışarı gideceğiz. Bakalım oralarda ne var ne yok. <clears throat> Sesim biraz kısık. Insta diyor. Oo, şunların ikileri çok önemli. 30. Oh, hemen ödevimizi yapalım. İstiyor nottu. Olumsuz cevap diyelim, sallayalım. Bunları eğer doğru yaparsanız öğretmen size point veriyor. Eğer yanlış yaparsanız da kızıyor. Yanlış yaptım büyük ihtimal, o yüzden kızacak. Bak, böyle kızıyor. No points for you diyor. Sana points yok diyor. Bakalım, 90 alırız. 155 oldu. Şimdi rastgele, hadi bakayım.
Kaka mı? Oo. Su var. Biraz su alalım. Oo, dışarı çıktık. Ben size bunu gösterecektim ama gerek yok. Kameralla kokusu. Oo. Paranın var ya içinden geçti. Mega Boot. Diyor. 5x Oh my dog is dead. Ne adamlar helikopter uçtu ya. Hocam, hocam. Kameralla seni. Bakayım bu neymiş? Ne yapıyorum ben? Oo. Bir tane daha bundan. Şöyle duralım da ne yaptığımıza bakalım. Oo. Oo. Aa, kafamız düz oldu. Kafamız dümdüz oldu. Aha, düzeldi. Rastgele eylem. Şuradan da basalım. Beleşten buradan yapıyorum vallahi mis. Blocks kolonu. Okey, içelim. Kok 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 kok. Hoca ders anlatıyor ama kim dinliyor ki? Ha, bir tane daha. Normal güzel. Aa, gülme şey gelsin. 5 saniye içinde jetpack mi? Wow! İşte bu, işte bu. Sınıfın içinde jetpack'le uçuyorum. Hayır ya. Çabuk doldu. Biraz süt alalım. Alalım. Hemen. <laughs> Mr. diyor arkadan. Kenardan çıkalım o zaman. Güçlüye girelim. Paramız nasıl ya? Paramız niye o kadar az? Ha, biz buradakilere de para veriyoruz. Anladım. Kamabarella, kokosini. Falan filan. Tuvalet fırlatabiliyoruz bakın. Gülme partisi 15 saniye yürüme. 1 dakika yürü. Pizza partisi var. Parti var. Bebek particiler kayama. Anne yara var. Su tabancası falan var. 10 saniye. Bu şey nerede ya? Tuvalete gitme. Onu göstermek istiyorum size. Aha, bir şey geldi. Ödülümüz 150 galiba, 750. Alalım hemen diyecek. Oh, 167. Size bir şey göstermek istiyorum da işte. Şikayet ediyoruz.
Eva falan var. Allah'ım ya. Ay. Bakalım. Aa, şuradakini kaydırırsam. Tuvalete gitme yok mu? O zaman beyin çürümelerinden ne yapacağım biliyor musunuz? Kamibarella kokosini yapayım mı? Burbaloni loli yapayım mı? Kurbaboli. Yapıyorum. 3, 2, 1. Bam. Ne yapıyor? <laughs> Çok iyi. Hop hop hop. Kias, what are you doing? Ne yapıyorsun? Temelden bir şeyler. Eva sesi niye çıkmıyor? Temelde. Temelde bile paramız bitti be. Ak be, ak be. Ağlayacağım ben. Hemen yapayım, ödevimi yapmamışım. What of the family like? Hiçbir şey. 1 artı 1, 2. Büyük ihtimalle yanlış bildik. Hocam. Sana yok olsun. Şimdi vuracağım bir tane. Kambarella kokosini. Ne yapalım bak şu sneeze değil. Yapıyor bak. Bless you. <laughs> Ay, çok iyi. Uyuyalım birazcık. Bak o da yapıyor. Yes. Hop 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 hop. Uyku falan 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 falan. Falan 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 falan. <laughs> Hocam. Beni seçin hocam. Hocayı kafayı yedirttirdik vallahi, kafayı yiyor hocam. Öksürelim mi? Öksürelim. Bu kadar mıydı? Şimdi oradan gideceğim, mega osuru alacağım, görecekler. Ama tum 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 falan.
Tung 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 sahur. Çok kısaydı. Camibarella daha iyiydi. O yüzden onu seçtim. En iyilerinden bir tanesi de oydu zaten. İtalyan brainrot aralarında. Ama para yok ki işte. Para, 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 para. Roblox'umuz olsa var ya, şuradan ben size her istediğinizi alırdım da Roblox'umuz yok. Çok pahalı ama. Yeminle uçmuş uçmuş. Güçlü. Güçlü de yani 40'tan aşağısı yok. Bakalım birazcık paramız biriksin. Birazcık hocayı dinleyelim hadi. Şampanzini banana mı? O şempanzini yapıyor. Kitty girl yapıyor sana. Kitty alttan trigger mı? O yok ki hocam. Bak kızdı hoca Kitty. Kitty alttan trigger ne ya? Percent is 6 star. Oyun süresinde oh be. Oh be, şuradan biraz 200. 200 çıkaralım. Vallahi ben de Tung Tung sevdim. Evet. Ya tuvalete gitme. Tuvalet fırlatma değil. Tuvalete gitme. Pizza partisi yapalım mı? Pizza partisi. Ne dersiniz? Hadi o zaman pizza partisi. Hoppa. Oo, oo. Çok iyi. Oo. Oo, oo, hocam, hocam ışıklar gitti. Hocam ne oluyor buna hocam? Hocam adam parti veriyor. O zaman biz de ne yapalım? Gülme partisi mi yapsak? Şöyle duruyor ya. Sürekli ben oluyorum zannettim. Mustafa tuvalet fırlatmayalım. Gereksiz olur çünkü yani. Tuvaletimiz fırlatıyor ama ben sizin için yine de göstereceğim. O zaman ilk önce gülme partisi. Hoppa. Gülerek parti yapıyoruz.
Hadi birazcık da ders dinleyelim. What the Sigma yapıyor böyle. Nasıl bir hapşırık sesi? Kaç dakika olmuş? 16 mı?